kaymakamlarımız, kolluk ve denetim ekiplerimiz için yeni bir seferberlik başlatıyoruz. Tüm gücümüzle sahada olacağız. Özellikle muafiyetlerin kötüye kullanılıp kullanılmadığı gerekirse tek tek arkadaşlarımız kontrol edecekler. Sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili kimsenin genel bir muafiyeti söz konusu değildir. Bu tanıdan muafiyetler muafiyet nedeni ve buna bağlı olarak zaman ve güzergahlarla sınırlıdır. Altını çiziyorum. Ben kamu görevlisiyim. Ben avukatım. Ben mali müşavirim, muhasebeciyim. Ben çiftçiyim deyip gün boyu kısıtlamalardan muaf olduğunu sanan istediği yere istediği gibi gidebileceğini zanneden bakkala, markete gidiyorum deyip tüm şehir gezmeye kalkan olursa buna kesinlikle müsaade etmiyorum. Turistik faaliyetler kapsamında kısa süreliğine ülkemizde bulunanlar hariç olmak üzere şimdi ikamet sahibi bunu belirttik daha önce pasaportunu gösteriyor elbet başımızda pasaportun var ama sen ikamet sahibisin buradaki yerleşiklerin kurallarına tabi. kurallarına tabi olmakla mükellefsin açık söylüyorum kim ikamet sahibi ve pasaportuyla bu işi istismar etmeye kalkarsa ikametini iptal eder hemen Elimde böyle bir yetki var. İstediğimiz boyutta. Tabii tabii. İptal ederim. Evet. Acımam da.